Hala kızgın mısın?
Bu kararın bizi herkesin diline düşürdü. Ne sanıyorsun? Artık kızgın olmayacağımı mı?
Başka çarem yoktu. İnan bana kızım. Yoksa bunu asla yapmazdım. Seni bu şekilde üzmek istemezdim. Ama çaresizdim işte. Başka yol kalmamıştı.
Şimdi çaresiz değil miyiz? Zor durumda değil miyiz? Ne sanıyorsun anne? Kendi ailen seni yabancı gördü. Düşman gibi davrandı. Peki ya bu yabancılar ailen mi olacak? Naime teyzeden ya da Vahap amcadan bahsetmiyorum. Şehruz'u kastediyorum. Görmedin mi? Bizi gördüğünde yüzümüze nasıl da nefretle bakıyor. Ne kadar da öfkeli.
Her şeyi görüyorum ben. Sen nasıl benim bu şekilde evlenmemi kabul edemiyorsan eğer, Şehruz da aynı durumda, inan. O da, o da aynı yoldan geçiyor. Ve o da çok duygusalmış. Ondan öyle.
Peki tamam. Sen onun hakkında tahminler yapmaya devam et. Onu mu düşündü, bunu mu? Ama o, o bize böyle hakaretler etsin. Bizi bir hiçmişiz gibi baksın.
Böyle düşünme. Zaman ver. Her şey düzelecek kızım. Kendine de zaman ver. Bak, yeni bir ev, yeni yeni insanlar, yeni aile. E, şüphelerin olması normal. Onların da bizden şüphelenmesi normal. Onların evine gelip hayatlarına girip her şeyi bozarsak diye onlar da onlar da çok korkacak. Yeni hayatımız bu. Yeni gerçeğimiz bu kızım. Bunu kabul etmeliyiz. Bak, senden tek bir isteğim var. Ne yaparsan yap beni utandırma sakın. Sana yalvarıyorum kızım. Herkese karşı iyi ve terbiyeli ol, olur mu? Ve Naime ile Vahap Bey'i kendi annem babam bilirsen eğer buraya alışmamız çok daha kolay olur, inan bana.
İmkansız. Bunu nasıl düşünürsün? Babamın yerine nasıl başkasını koyarım?
E, ama
Vahap amca artık senin kocan. Ama benim babam, benim babam olamaz. Benim bir tane babam vardı. Hep öyle kalacak.
O da Furkan Ahmet. Nokta.
Kader sonunda yüzüme güldü. Birdenbire karşıma Şehruz'u çıkardı işte. Eğer bu bir tesadüfse, gerçekten çok güzel bir tesadüf. Karakterli, zengin, tam istediğim gibi biri. Bunu anneme de söyledim. Bundan böyle Şehruz benim. Nasıl? Sedef Şehruz. <laughs> Sedef Şehruz. Sedef Şehruz. <laughs> Hmm.
Sana aç olmadığımı söylemedim mi? Niye yemek getirdin?
Ama efendim, hanımefendi yemek yemediğinizi söyledi.
İstediğim zaman yemek yerim ben, götür şunu. Götürsene hey! Sen kime dedim? Bırak beni.
Allah sana bu güzel evi vermiş. Güzel yiyecekler vermiş. Bunları sen böyle davranasın diye vermemiş. Bu yemeklerin değerini bütün gün kanter içinde çalışıp akşama kadar sadece bir öğün yemek yiyenlere sorsana. Biliyor musun? O bir öğün canları kadar değerli.
Ama neyse, sen bunu anlayamazsın.
Bitti mi? Sen git bunu tuğ başkasına at. Hatta sana istersen kanal bile açarım. Orada herkes bu şekilde ünlü oluyor, sen de olursun.
Sen benim ünlü olmamı boş versene. Sana ne? Ama onun yerine biraz terbiye öğren. O zaman insanla hayvanın farkını da anlarsın.
Şimdi de bana terbiye mi öğreteceksin he? Yemeği götürüp ona ver.
Bu nasıl bir kız böyle? Şehruz Bey'i hiç dinlemedi. Onu azarladı.
Ne oldu Vahap? Niye üzülüyorsun sen? Hı?
Senin ne kadar iyi olduğunu biliyorum. Çok iyisin. Benim yüzümden çok çektin. Kendini benim için feda ettin. Ömrünü benimle geçirdin. Hiçbir haksızlıkta tek kelime bile etmedin. Çok iyi birisin. Ama şu an gereğinden fazla iyisin. <sighs> Söyleyecek söz bulamıyorum.
Ben iyilik filan yapmadım.
Naime en baştan evlenmemi istediğinde geçici bir şeydir dedim. Unutursun sandım. Ama beklediğim gibi olmadı. Zeynep'le beni göz açıp kapayıncaya kadar evlendirdin.
Naime, ben kendimi bir suçlu gibi hissediyorum.
Sen niye suçlu oluyorsun? Zeynep'le evlendiğini benden gizledin mi ki? Hayır. Hatta ben kendim istedim. Zeynep'i bulup seninle evlenmeye ikna etmek için uğraştım. Bunu nasıl düşünürsün?
Haklı olabilirsin. Ama ben bunu kabul etmemeliydim.
Ben bundan yakınmazken sen niye böyle şeyler düşünüp üzülüyorsun Vahap? Sen şimdi sadece Zeynep'i düşün. İkna etmek için ben ona bir sürü söz verdim. Sözlerimi tutmama yardım et lütfen. Ben senin hakkında hiç şikayet etmemiştim ama eğer Zeynep senden şikayet ederse ondan önce benim öfkemden kork.
<laughs> Sen çok iyi birisin. Nasıl böyle bir kalbin var?
İyi kalpli başka biri seni bekliyor. Hadi git onun yanına. Senin yalnızlığına daha fazla dayanamazdım Vahap. Sen de benimle birlikte bir sakat gibiydin. Ben hep dört duvar arasındayım ama seni durduramam. Sen mutlulukla yürüyebilirsin. Sana, sana ben nasıl engel olabilirim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.